Selamlar arkadaşlar. Bugün My Name is serisinin Neeko bölümündeyiz.
Herkes ben olamam diyorlar.
Neeko ile oynayacağız midde. Arayüzüyle başlayacağız hemen.
Yanıldıklarını göstereceğim. Sonra da onlar olacağım.
Her şeyimizi aldık. O neymiş lan? Nono mu o? Aynen Nono'ymuş. Gelmiş. O nasıl bir araba lan? Neyse. Neeko'nun pasifi altta görmüş olduğunuz gibi takım arkadaşlarınıza dönüşebiliyorsunuz. Ya da ikimiz de araba olduk.
Evet.
<laughs> Takım arkadaşlarınıza dönüşebiliyorsunuz. Ancak onun skill'lerini atamıyorsunuz. Sadece dönüşüyorsunuz. Onun formunu alıyorsunuz. Şeklinde takılıyorsunuz. Hı, güzel oldu. Q'nuzla beraber bir tane baloncuk atıyorsunuz. Baloncuk çarptığı yerde patlama yaratıyor. Patlama etkisi yaratıyor ve patladığında hasar veriyor. Eğer e, patladığı yerde birisi katledilirse patlama efekti üçe katla, üç kere patlama devam ediyor. Lan bende niye gözükmüyor? Heh. Neyse. E, W'müzle beraber kendimizin klonunu gönderiyoruz. Klonumuzla beraber. Klonumuz sadece atak yapmıyor, sadece hareket kazandırıyor bize ve klonu e, karşıdaki rakibi kandırmak için gönderiyoruz. Şöyle dur bir dakika. Yasuo'ya dönüşelim. Yasuo var sanırsın bitti.
Değilim ki. Hayır, Neeko değilim.
sekiz yüz K var sanırsın. Kayacak mayacak sanırsın.
Neeko uzakta mı? Yoksa yakında mı? Kim bilir?
Neyse. <laughs> Neeko nerede acaba?
Neeko şu an kuyruğunda.
Aa, kaçırdım lan. Neeko nerede acaba dedi.
Yakışa!
Lan benim... Lan E'ler niye tutmuyor benim? <laughs>
Neeko en son ana kadar kimseye üzülmeden kalmalı.
Böyle de çalıştım kardeş. Hop. Yük.
Hem de Neeko değil olmasını hiç beklemiyorum.
Ama olmadı ya.
Kaçtın mı? Ne yaptın? Neeko'muzun E'sinde eğer öndeki birime çarpıp arkadaki birime doğru geçerseniz arkadaki birime daha fazla bir etki sağlıyorsunuz.
Hiç hoş olmayı sanırsa kalıyor demektir.
Şakayı bırakalım da artık oyuna başlayalım ya. Yoksa bu diyecek ki Neeko bilmiyor diyecek.
Neeko herkesin şomasından bir parça takdim Değer.
Ay, bunu niye öyle yaptın? Vurmaya devam edelim. Bir ondan bir ucundan. Bir ucundan bir bundan. Ultimizle beraber ise havadan yükseliyoruz. Kalkan kazanıyoruz. Yere in- inerken kalkan kazanıyoruz.
Başın çok pis dertte.
Kalkan kazanıyoruz ve yere indiğimizde yanımızda ne kadar birim varsa hepsini sersemletiyoruz ve hasar veriyoruz. Yüksek miktarda hasar veriyoruz. Bak ya bak ya bak ya bak ya bak.
Şimdi dövüşüyoruz mu?
Geleceksin değil mi oraya?
Hadi kavga!
Mana bazla. Tüh, manayı bitirdik. Şakalaşalım derken adam da Neeko neredeymiş vesaire derken.
Aa, Neeko yanıyor.
<laughs> Neeko yanıyor ne demek lan? Karakterimiz tam manyak anasını satayım var ya.
Ve yamaç.
Karakterimiz deli ya. Vallahi deli. Akıllı karakterlerle oynamıyoruz ki. La canım sen de araba gibisin. Gelip gidiyorsun da eyvallah da. Sal şu adamı la.
Kibarlığının zamanı geçti.
O sanıyordum. Orada Garen varmış.
Yaman kedisi gibi.
Sen niye hasar yiyip duruyorsun lan? Kuleden muleden. Trollüyorsun anladık da niye bu kadar trollüyorsun? Aa, trolleme kardeşim, böyle şey olmaz.
Öğreneceğim.
Bak oyun video çıkması lazım.
Büyüyeceğim. Ve Neeko.
Yapma böyle şakalar. Bak şöyle şakalar yapma kardeşim, yapma yapma.
Bana
Bak gördün mü ne oldu? Gel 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 gel.
Güzellik içeriden, kalbin dans ettiği yerden gelir.
<laughs> Kaç oğlum kaç, topuk topuk.
Erkek gibi görünmeye alışmak biraz zor.
Ara ara. Ay katayla da uğraşması ne kadar kötüymüş ya.
Çok sıkıcı la. Bayağı sıkıcı.
Hareket artık.
Ultisiyle girip bana şey yapacak, atak yapacak.
Neeko tek kişilik kabin.
Öldün kardeşler.
Bagadu!
Enteresan bir oynayışı var. Nunu da sürekli arabayla gelip duruyor. Millet akıllı hasret biz deli ya. Adam sürekli gelip geçip buradan geçiyor ya la. Gel gel. Gel de bir vurayım gel. Ya gönderin de beni, ben ana alayım biraz.
Reyamar!
Sen ekspresi gibi anasını satayım, sürekli ekspres geçiyor buradan ya.
Neeko sana büyü yapıyor. Çiu çiu. O kadar çok vücut var. Tek vücuda bağlı kalmak niye?
Nasıl korkuyor la. Manamız yok şimdi. Kesecek bizi. Sıçrasa, tutuştur bıraksa, ultisini atsa keser. Ama kesmiyor. Benim de hasarım yetmiyor. Ya sal da gidelim hadi ya. Sen evine ben evime gideyim ya.
Artık birbirimize bağlandık. Sağ.
Senin. <laughs> Hadi gidelim hadi. Çok oyalandık bu adamla ya. Niye anda yapamadık? Hiç şeyimiz yok diyor. La yeter gayrı kardeş, git gayrı git.
Bagadu! Bido!
<laughs> Ya ben gidiyorum, erik merik erik merik arayacağım ya, böyle olmuyor ya.
Parlak gördüm kaç. Oley!
Ne zaman gidecek bilmiyorum ki. Dur inşallah ya.
Çok heyecanlı. Her şey yıkılıyor.
Bak oğlum bana atar yap.
Normal işte. Her şey normal. Kötü bir şey yok.
Her yanı parladı.
Belki ölürüm diye düşündüm de. Ölmedim. E benim yok. Benim ondan yok lan.
İnsan neden evini özlüyor ki? Ev her yerde.
Lan oğlum kedi kesti lan bizim adamı.
Ah, tam
Hadi görüşürüz. Koşun lan. Abi çık çık çık. Hangimizin olduğunu bilemeyecekler. Lan oğlum. Ya Brand var ya, geldim ve boşa mı gittin?
Neeko Shen'leri tanıyor.
Sen adam üstüne uçtular.
Beni de tanıyor demektir.
Adam geldi ve kill verdi gittiler. Açın lan. Açın kurtarın oğlum kendini. Ben şu minyonu alın başımdan ya. <laughs> Psikopat mıdır, miyon nedir? Hop. Yarış arabası geldi. Şuna vurun şuna.
Güzellik içeriden, kalbin dans ettiği yerden gelir.
Şuna şuna. E at. E at. Güzel atıyor lan şeyleri. Dur lan dur. Lan Yasuo olur Yasuo.
Ah,
Yasuo gelmiş gibi gösterdi.
Bu bir şehadet.
La la la.
Neeko tek kişilik kabin.
La oğlum. Kaçırdık şeyi. Ah be. Ananı avradını ya. Tamam. Fırlatırsan zor olmaz. Tamam. Skill'leri kaçırmamam lazım. Kaçırırsam ayvayı yeriz. İşte bakayım.
Oğlum kediyi içine almış bu ne yapıyor la? Sapık gibi. Dur lan o kata nerede o kata? Kata nerede o kata? Tabi araya gelecek. <laughs> Lan oğlum benim mamalarımı niye çalıyorsun lan sen? <laughs> La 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 la. Hadi şey alsana burayı. Yine ben alamam. <laughs> Yazıklar olsun ya. Neyse. Güzel bir oyun sayılmazdı ama. G G well played. İzlediğiniz için sağ olun. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.
It's all about humanity. About humanity.